Merhaba arkadaşlar. <clears throat> CS'nin ikinci bölümüne daha sizlerleyiz. Bugün CS'de rekabetçi girmeyeceğim. Silah yarışı gireceğiz. Şuradan hemen başlayak. Silah yarışı. Abi ya şu Dust 2'ye güncelleme de gelse de bir an önce rekabetçi rezerve grubuna girse ya. Bam. Evet, giriyoruz. Neresi geldi? Genelde hep Safe House geliyor. Monster geldi. İlk defa oynayacağım büyük ihtimal. Bu haritada. Bakayım. Ha yo, bu haritayı biliyorum tamam. Bir saat önce kalktım da hala biraz uykum var. <clears throat> Ha, bu arada kanal oylamasını yapın. Ben de seriye de hangi arkadaşlar. Hadi bakalım, adam gibi oynayalım bu sefer. Anti'ye geçeceğim. Maşallah. Bir geldim zaten. Hocam ne oluyor? Bak var ya. Hadi bakalım, bismillah. Allahu Ekber. Açtım. Dal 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 go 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 go. Lan Allah'ım ya. Bir dakika, ısınacağız. Nerede lan bunlar? Şşş. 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 Oha. Hocam ne yapıyorsunuz? Abi her yerden adam çıkıyor, bu ne? What the heck? Gel gel, come vs now. Ulan var ya, 94 vurmuşum. Ya kardeşim, biriniz bitiyor diğeriniz başlıyor ya. Bir durun la, bir durun da. Gel. Come vs now. Ya 96 vurmuşum abi, adamları vurup vurup duruyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Ha demek ki adam. Ya!
Allah Allah. Uf. VS'yi gömdüm. Adam var mı? Ya kardeşim bak saklanıyorum. Tam çıkacağım zaman adam geliyor. Cenabet miyim neyim ben de? Adam var mı? Yok. Allah. Bak tam çıkacağım adam gelecek. Aha. Aa. Ama yani. Oha. Adam bak Galil almış. Nerede o adam? Oha ne oluyor lan? Gel gel. Ama abicim ya şu kırmızılıyı öldüreceğim ben ya. Oha. Çok kötü oynuyorum abi ben takım birincisiydim bunda ya. Çok güzeldi. Oha. Abi şu adam manyak oynuyor. Heh, öldürdüm. Galil aldım. Oğlum var ya seni bir bulursam var ya ağzına sıçacağım. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Anasının nikahı. Biri bitiyor diğeri başlıyor. Tövbe yarabbim ya. Al IQ al artık. Öl artık. Ya! Oha abicim ne yapıyorsunuz siz ya? Buradan vurur muyum lan manyaklık deneyim. Bak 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 bak. Adamlar her yerde.
Oh. Tamam. Allah. Of. Hayır, tam çok güzel pompalı geldiği zaman ölüyorum. Oha, dual Beretta'ya gelmiş lan adam. Maşallah. What the heck. Ha, bizim adammış. <clears throat> Lan oğlum ya. Benim bunu uzaktan kullanmam lazım. O yüzden yardır keç. Hadi lan, vuruyordum. Sıçmaya geliyor. Oha. Ulan. Oğlum. Oğlum ben eskiden çok güzel AWP kullanıyordum ya. Çok güzel kullanıyordum. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Bak vuramıyorum mesela bunu. Heh, vurdum mesela bak. Çık hocam. Ne oluyor lan? Vay yanık asshole. Hayır, bıçaklayamazsın onu. Ulan Terminatörüm oğlum ben. Aa, suspect. Adam oynadı beyler. Neyse, bu bölümün de sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.